Alo. Soner Bey'in evi mi? Süleyman Bey, ben Doktor Tarık. Soner Bey'le konuşmak istiyorum. Bekliyorum.
Tarık Bey.
Efendim Tarık Bey.
Soner Bey merhaba. Sizinle konuşmam lazım.
Buyurun dinliyorum.
Yok. Telefonda olmaz. Yüz yüze.
Olur, nasıl isterseniz. Ne zaman, nerede?
Yarın sabah 10'da. Büyükdere'deki otelde. Sizin için uygun mu?
Uygun.
Tamam. Görüşmek üzere.
Güle güle.
Anne. Ben pazartesi günü Tarık'la evlendirme dairesine gideceğim. Nikah işlemlerine başlayacağız.
Hani gelip isteyecekti?
Anne, Soner peşimde. Bu iş bir an önce bitmeli.
İyi düşündün mü Aylin? Bak bu bebek Soner'in.
Ben kararımı verdim anne. Tarık'la yeni bir hayata başlayacağım.
Ya pişman olursan?
Olmayacağım. Yeni bir hayat kurmaktan başka şansım yok benim. Hadi yatalım artık.
Ortaya çıktınız. Siz neyin peşindesiniz?
Ben Aylin'i seviyorum. Hep sevdim.
O zaman neden terk ettiniz? Cevap verin bana. Neden nikah masasında bırakıp gittiniz? Neden sonra gelip bana emanet ettiniz? Neden birdenbire ortaya çıktınız? İnsan sevdiğine bunları yapar mı Soner Bey?
Yapar. Yapmak zorunda kalabilir.
Hayır. Ben asla yapmazdım.
Yapardın. Yapmak zorunda kalsaydın yapardın. Yapmak zorunda kalmamış olman seni benden üstün biri yapmaz.
Eğer sen de kardeşinden boşanmış bir kadınla evlenmeye karar verseydin ve evlenmeye karar verdiğin kadını canından çok seven öz kardeşin seni düğün günü yanına çağırıp abi sana düğün hediyesi vermek istiyorum deyip gözünün önünde kafasına kurşunu sıkıp beynini parçalasaydı yapardın. Ben ailenin yanına üzerine kardeşimin kanı sıçramış damatlıklarla gittim. O nikah masasına üzerime sinmiş kederinin ağırlığıyla oturdum. İnan bana Tarık. Sen olsan sen bile kaçardın. Beni yargılama. Kimse beni yargılayacak kadar yukarıda değil. Ne oldu? Neden sustun Tarık? Ha? Sen bir şey yaşamadın ki. Sana sadece benim yaşadıklarımdan bir parça anlattım. Sana ne oldu? Senin dilin niye tutuldu?
Aylin bunları biliyor mu? Kardeşinizin nasıl öldüğünü.
Hayır, bilmiyorum.
Soner Bey, Aylin beni hiçbir zaman sevmedi. O sizi çok seviyor. Saklamaya çalışıyor. Sizi unutmak için elinden geleni yapıyor. Ama sizi deliler gibi seviyor. Karnındaki çocuk benden değil. O sizin çocuğunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.